Çok değerli Federasyon Başkanım, kulüplerimizin değerli yöneticileri, federasyonumuzun, medyamızın, Turkuaz Medya'nın değerli yöneticileri, değerli çalışma arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en içten duygularımla muhabbetle selamlıyorum. Evet, sözlerimin başında futbol efsanesi, yeteneğiyle, unutulmaz futbol performansıyla her birimizin zihninde yeri olan Maradona'yı saygıyla ve şükranla anıyorum. Spor camiasına, futbol camiasına, sevenlerine, ailesine başsağlığı diliyorum. Evet, futbol ekonomisinin birkaç yıldan beri açıkçası enine boyuna tartışıldığı, konuşulduğu, masaya yatırıldığı Uluslararası Futbol Ekonomi Forumu'nda önemli bir geleneği hep birlikte sürdürüyoruz. Bu platform futbolu tüm yönleriyle birlikte endüstriyel ve ekonomik perspektifle birlikte ele alan çok ama çok önemli organizasyonlardan bir tanesi. Ben bu vesileyle Turkuaz Medya Grubu'nu tebrik ediyorum. İlk kez bulunduğumuz bu güzel medya üstününde hayırlar, bereketler getirmesini temenni ediyorum. Çok değerli katılımcılar, bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl Süper Lig'in marka değeri üzerine sizlerle konuşmuş, önemli değerlendirmelerde bulunmuştuk. Tabii ki gerek ülkemizin liglerinden ve gerekse dünyadaki diğer önemli liglerden örnekler vermiş ve Türkiye olarak yarınlarımızı doğru bir şekilde planlamanın, bu anlamda çalışmanın önemine vurgu yapmıştım. Gerek yönetimsel ve gerek finansal olarak kulüplerimizin üzerindeki sorumluluğun ne denli önemli, ne anlamda kritik olduğunu, idari disiplinin sportif başarıyı körükleyen önemli bir olgu olduğunun da altını çizmiştim. Küresel rekabette üretim ve pazarlama fonksiyonları biliyorsunuz ki futbol endüstrisi içinde artık çok önemli bir yere sahip.
Bu nedenle tüm fonksiyonları üretimiyle, pazarlamasıyla birlikte sürdürülebilir kılmak bizler için bu endüstriye olan yaklaşımımızın en önemli hattını, en önemli çizgisini oluşturuyor. Tabii bu çerçevede sporcu yetiştirmede, altyapıda olan sürdürülebilirliğin, sportif yatırımlardaki sürdürülebilirliğin, yine finansal konulardaki sürdürülebilirliğin ve tabii bununla birlikte performanstaki, sahadaki oynanan oyundaki sürdürülebilirliğin önemine vurgu yapmamız lazım. Tabii bununla birlikte başarıların sürdürülebilirliği, devamının süreklilik arz etmesi çok ama çok önemli bir konuyu gündemimize getiriyor. Tüm bunlarla birlikte biliyorsunuz finansal fair play'de tüm dünyanın olduğu gibi bizlerin de çok ama çok titiz bir şekilde yaklaştığımız konulardan bir tanesi. Az önce Federasyon Başkanımız ifade etti. Ocak ayında Ankara'da pek çok açıdan ilkleri içinde ihtiva eden pek çok konuyu enine boyuna konuştuğumuz, tartıştığımız ve sporun tüm paydaşlarının bir araya geldiği spor kulüpleri ve federasyonları çalıştayını düzenledik. Bu çalıştayda altyapıdan tesislere, spor imkanlarından yasal ve hukuksal konulara, idari ve mali problemlerden marka yönetimine kadar tüm parametreleri hep birlikte değerlendirdik. Çalıştayımız tüm çıktıları itibariyle hem günümüzün sorunlarına kalıcı çözümler üretme hem de sporumuzun yarınları için yol haritamızı belirleme noktasında bizler için çok katkı veren, bu manada da pek çok önemli açılımı bizlere sunan bir araç oldu. Bu manada şunu da gördük. Farklı düşüncelere de sahip olsak, farklı bakış açılarımız da olsa nasıl bir şekilde, ne kadar güzel bir atmosferde bir araya gelebileceğimizi ve bu farklılıkların adeta bir Sporumuz için, toplumumuz için, yarınlarımız için bir zenginlik kaynağı olmasını vurgulaması açısından da bizlere örnek oldu. Burada kulüp yöneticisinden sporcusuna, federasyon yöneticisinden personeline, spor basınına, gerektiğinde spor severlere, herkese çok ama çok önemli sorumluluklar, önemli görevler düşüyor. Dolayısıyla bizleri bu ulvi sorumluluğumuzdan alıkoyacak lakırdılara, edinilen duyumlarla ortaya atılan doğru olmayan bilgilerle kaybedecek vakte ve dedikodularla, magazinel anlamda fısıltılarla oluşturulacak bir takım çalışmalar yerine birbirimizi daha sıkı, adeta sinerji oluştururcasına sıkı sıkıya bağlanarak, konuşarak samimiyetimizi, derdimizi ve buna yönelik çözümlerimizi ortaya koyacak bir birlikteliğe her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Enerjimizi, kaynaklarımızı, imkanlarımızı ve bununla birlikte oluşacak gücü çözüme yöneltmemiz lazım. Yarınların güçlü spor anlayışına yöneltmemiz lazım. Ve bu noktada da ben herkesin bu hassasiyeti taşıması gerektiğini, sporun tüm paydaşlarının bu hassasiyet noktasında çok ama çok titiz olması gerektiğini özellikle vurgulamak istiyorum. Yıldızlarımız var, görüyoruz. Dünyanın dört bir yanında hamdolsun bizleri, bu aziz milleti, bu şanlı bayrağı temsil ediyorlar. Yıldızlarımıza odaklanmamız lazım. Onları nasıl daha çok parlatırız? Daha nasıl fazla yıldız üretiriz? Onların elinden nasıl tutarız? Yeteneğiyle, ahlakıyla, erdemiyle her biri birer pırlanta olan Türk gençlerinin yarınlarda söz sahibi olması için, spor geleceğinde, dünyada kendilerini ispat edebilmeleri için onları nasıl destekleriz? Bunlara fokuslanmamız lazım, odaklanmamız lazım. Genç futbolcularımızı, genç sporcularımızı destekleyecek ortamlarımızı nasıl daha çok artırırız? Bu anlamda nasıl işbirliği yaparız, el ele veririz? Bunu konuşmamız lazım. Dedikoduyla, fısıltıyla, lakırdıyla kaybedecek bir anımız dahi olmamalı.
Türk oyuncularını nasıl daha güçlü yetiştiririz ve bu anlamda ne tür yol haritaları hazırlayabiliriz? Bunlara kafa yormamız lazım. Hamdolsun elimizde her çeşit imkan var. Sayın Cumhurbaşkanımız sporun, sporcunun en büyük dostu. Sözde değil özde. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan itibaren spora her branşıyla yapmış olduğu katkı, sporculara yönelik vermiş olduğu destekler her geçen gün artarak devam ediyor. Bunu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Tesisleşme anlamında geldiğimiz nokta, ülkemizin dört bir yanında futboluyla, diğer branşlarıyla inanılmaz bir hamleyi, mükemmel bir devrimi ortaya koyuyor. Az önce gördük hep birlikte. Stadyumlar, onlarca stat, en mükemmel, en yüksek kalitede. Yabancı misafirler bunu geldiklerinde zikrediyorlar. Ülkemizin dört bir yanında var olan altyapı tesisleri ve bu çerçevede hakikaten bu tesislerin var olması bizlerin sorumluluğunu, bunları daha etkin, daha verimli değerlendirme adına daha anlamlı kılıyor. O yüzden diyorum, kaybedecek vaktimiz, boşa harcayacak enerjimiz yok. Birbirimize daha çok bağlanacağız, birbirimizi daha çok seveceğiz, farklı düşünebiliriz. Farklı renklerin sevdalısı olabiliriz ama Ay Yıldız'ın bu şanlı bayrağın altında hepimiz, hepimiz biriz, hepimiz beraberiz. Tabii ki altyapıyı güçlendirme ve altyapıdaki insan kaynağımızı nasıl daha farklı noktalara getiririz ve bu noktada da işbirliğini gerek kulüpler birlikte nasıl gerçekleştirirler ve gerekse yeteneklerin keşfine yönelik çalışmaları nasıl farklı noktalara getiririz, bunları da konuşmamız lazım. Bakanlığımızda görev yapan antrenörleri bu çerçevede kulüplere yönlendirdik ve bu noktadaki çalışmalarımızı biz bakanlık olarak önümüzdeki süreçte daha da artırmayı hedefliyoruz. Tabii Süper Lig, Birinci Lig, alt ligler, bunlarla ilgili farklar, bu farkları, bu aradaki açığı nasıl daha farklı noktaya, kapatma noktasında getiririz? Bunlara kafa yormamız lazım. Alt liglerden çıkaracağımız oyuncuların sayısını nasıl artırırız? Bu da bizler için çok ama çok önemli konu başlıklarından bir tanesi. Zira az önce söyledim. Yetenek desek hamdolsun her çeşit yetenek ülkemizde, her branşta gençlerimiz bizim yüzümüzü ağartacak, bizi gururlandıracak derecede var. Onların elinden tutmamız lazım. Tesisler, Binlerce altyapı tesisi, nizami sahalar, nizami olmayan sahalar, her alanda gençlerimizin kendini geliştirebileceği, kulüplerimizin en güzel şekilde imkanlardan faydalanabileceği bir ortam söz konusu. Son yıllarda bakanlık olarak Spor Toto kaynaklarıyla gerçekleştirdiğimiz binlerce altyapı tesisi var. Amatör deseniz amatöre, profesyonel deseniz profesyonele, az önce federasyon başkanımızın da ifade ettiği gibi devletin çok ama çok güçlü bir desteği var. Bu desteği özel sektörle, sponsorlarla nasıl çoğaltırız? Bunun gayreti içerisinde olmamız lazım.